Bir rahip akıl hastanesinde. Yaşadıklarından mı yoksa yaşattıklarından mı? Artık burası bile dar gelmeye başlamıştı. Zihnindeki konuşmaları durduramıyor ve böyle giderse kendine zarar vermeye başlayacaktı. Bir seçim yapmalıydı. Bu duydukları iç sesi miydi yoksa kendisine birisi bir yerlerden mi sesleniyordu? Bu şeyler birer anomali mi yoksa ortada olmaması gereken bir şeyler mi dönüyordu? Anlamanın tek yolu bunlarla yüzleşmekti. Ama öncesinde bu rahip gibi kabuslarla dolu bir yaşantı istemiyorsanız, YouTube'a girdiğinizde bu güzel videolar sürekli karşınıza çıksın ve keşfetiniz canlansın derseniz sizlere bir abone ol tuşu kadar uzaktayım. Bunu unutma. Sen abone ol, gerisi bende. Ve yüzleşme başlıyor. Evet. Aslında o kadar da yeni olmayan, alışılagelmiş tarzlarında bir o kadar da uzağında bir oyun. Başlarda karşıma çıktığında şöyle bir gözlerimi kısıp neymiş bu? Ne oluyor? E diye tepkiler verdiğim bir oyun oldu. Ardından deneyimlemek istedim. Bence oynadıktan sonra da hem sorularıma hem de tepkilerime yanıt verebilen bir oyun oldu. Forgive Me Father seri olarak Fulcrum Publishing tarafından geliştirilmiş. Firmanın aslına bakarsanız oldukça fazla oyunu var ve benim ilk tanışma hikayem Man of War serisiyle başladı ve radarıma girdi. Bu oyunda aslında serinin ikinci oyunu. İlk oyunda yanlış hatırlamıyorsam oyunda iki farklı karakter seçebiliyorduk. Birisi yine rahipti, diğeri ise bir gazeteci. Tabi aslında oyunu ilginç kılan şey Lovecraft çizgi roman tarzıyla ele almış olmaları. Philip Lovecraft sağ olsun yarattığı evrenle birçok oyunun önünü açtı ve bizler de onun sayesinde bu tarz oyunları sıklıkla görebiliyoruz. Oyun Unreal Engine beş ile yapılmış. Yerine göre iki boyutlu çevre tasarımlarını da görebiliyorken geneline baktığımızda üç boyutlu bir oyun. Çevre etkileşimlerine çok da girilmese de oyuncuya neyi vermesi gerektiğini çok iyi biliyor. Tamamen retro F P S. Eskiden oynadığımız o Quake'ler, yerine göre Doom serisinin biraz daha eskileri ve Wolfenstein gibi old school diyebiliriz. Hızlı F P S severlerin isteklerini oldukça yerine getirecek bana kalırsa. Ama bir yerde de oyun sizi durdurması gerektiği yeri iyi bir şekilde biliyor. Bazen bölümdeki düşmanlar bitiyor ve müzik kesiliyor. Yapmanız gereken şeyin aslında bölümü geçmek için bir buton aktif etmek ya da bir yerden bir anahtar almak olduğunu size hissettiriyor. Sürekli pataküte savaşta bir yere kadar. Genel olarak baktığımızda oyundaki vuruş hissiyatını da güzel bir şekilde veriyor size. Optimizasyon kısmında da sizi üzmeyecektir. Bir yandan da oldukça fazla kafa atmanız gerekecek. Çünkü mermi demek her şey. Bundan dolayı kafa atmak sizin işinizi oldukça kolaylaştıracak. Yaşattığı zevkten bahsetmiyorum bile. Hatta bunu da gözünüze gözünüze sokuyor. Her vuruşta kocaman headshot yazıyor ve sürekli onu görmek istiyorsunuz. Ardından bölüm tasarımları da birbirinden oldukça farklılık gösteriyor. Yerine göre karakteriniz bölümle ilgili konuşurken bazen de o bölgenin hikayesinin yazılı olduğu kağıtlar buluyorsunuz. Bazen bir terk edilmiş otel içerisinde, bazen de bir üniversite amfisinde savaşıyorsunuz. Tabi bölümlerde ilerledikçe düşman çeşitliliği ve zorluk seviyeleri de artarak devam ediyor. Bulmacalar da yerine göre çeşitlilik gösteriyor. Hazır çeşitlilik demişken zilyon tane silah var. Toplamda altı farklı grupta toplanmışlar. Bu zamana kadar oyunlarda gördüğümüz silah türlerinin hepsine sahip. İster yakın dövüş, ister tabanca, ister pompalı, makineli, bomba atar vesaire gibi oldukça geniş bir yelpazeye hitap ediyor.
Ha bir de bunun yanında bu grupta bulunan birçok tasarım ve yeni silah da mevcut. Bunları da oyun içerisinde aksiyona dahil edebiliyorsunuz. Bunlar için de bölümler içerisindeki tokenları toplayarak açabiliyorsunuz. Açtığınız her bir silahın hem vuruş dinamikleri hem de görüntüsünde o denli güzel göründüğünü söylemeliyim. Ayrıca da her silah için bölümler içerisinde farklı türde mermiler çıkıyor. Yani diyelim ki pompalı mermisine o bölümde az denk geldiniz ya da almayı es geçtiniz. O zaman da elinizde olan diğer silahlarla devam etmeniz gerekiyor. Silahlar demişken aynı zamanda bölümler içerisindeki başarımlarınıza göre de yetenek puanları kazanıyorsunuz ve bunlarla da kartlar alıyorsunuz. Sonrasında oyun içerisinde o kartların özelliklerini kullanmanızı sağlıyor. Tabi bölümlerde ilerledikçe yeni kartlar da geliyor ve bunlar da oyunu daha akıcı hale getiriyor diyebiliriz. Ya da bir yere kadar. Maksimum üç tane kartı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bence hiç olmasa bile olurmuş diyebilirim. Çünkü eksikliklerini ya da kullanmaya başladıktan sonra artısını bile oyunun hareketli sahneleri arasında fark edemedim. Ha bir de Asylum'da şöyle bir şey var. Öncelikle kendi odanızda geçtiğiniz bölümlerin hikayelerini biriktirebiliyorsunuz. Raflarınız yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Ardından da oyunda oynadığınız bölümleri belirli bir sürede bitirebiliyorsunuz ve isterseniz bunlara geri dönüp yeniden oynamanız mümkün. Ya da arkadaşlarınızla rekabet etmek istediğiniz diyelim ki buna da Asylum'da her bölüm için oluşturulmuş bir odadan erişebiliyorsunuz. Şimdi genel olarak bir değerlendirme yapmak istersek de ne deriz diye bir bakmak istiyorum. Lovecraft temasını sevenler bir şans verecekler muhtemelen ama ön yargısı olanlar çok da sevmeyecektir bence. İlave olarak şunu da demem gerekiyor. Bana biraz fiyat fazla geldi. Benzer oyunları yani Doom ve Wolfenstein'ı Game Pass'te aylık iki yüz on T L vererek oynamak varken tek bir oyun için bu denli bir fiyat ödemek ne kadar doğru o kısmı beni biraz düşündürdü aslında bakarsanız. Ama bir yerde de bence denenmesi gereken bir tecrübe olarak görüyorum. Bana kalırsa her oyun sever denesin ama günümüzde bunu sağlayabilen oyun sayısı ne kadardır o da meçhul. Ama bu oyuna zaman ayırıp da devam etme imkanım olursa ki olmasını oldukça fazla istiyorum, tüm silah setlerini açma üzerine ufak bir çalışma gerçekleştiririm gibi geliyor. Çünkü oynadığım süre içerisinde hepsini deneyimleme imkanım olmadı ne yazık ki. Fakat her ne kadar Lovecraft'la ayrı ayrı üzerine düşünülmüş, ilmek ilmek işlenmiş silahlar olsa da altı patların verdiği hissiyatı bana hiçbirisi veremedi. Hatta oyunda imkanım olsa egzotik ve bomba grubunu verip altı patlarla oyunun tamamını hiç yadırgamadan oynardım. Yani kusura bakmayın ama ben de böyle bir oyuncuyum. Tabi pompalının da gideri var, yok değil. Toplu vuruşlarda özellikle önlü, arkalı, ikili, üçlü derken bayağı bir kolaylık sağlıyor. Kartlar kısmı bence çok da etkili gelmedi bana. Tabi ilerleyen kısımlarda gerçekten böyle ihtişamlı bir kart gelir de oyunun havasını arşa çıkarırsa bilemiyorum. Ama çok da olacak gibi değil bana kalırsa. Genel olarak oyun bu şekilde yani. Hızlı tempolu bir ilerleyişi var ve tam anlamıyla tatmin edici. Ama fiyatlandırma konusunda hani bir kere denenmesi gerekli. Ya da indirim denk geldiğinde kesinlikle alın diyebileceğim tarzdaydı. E sizlerin benzer tarzda sevdiği oyun ya da oyunlar hangileri? Bir sonraki videolarda neler görmek istersiniz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.